Kepsut'ta beşincisi düzenlenen yağlı güreşler kıran kırana geçti. Güreşlere Kaymakam Hacı Asım Akgül, Belediye Başkanı İsmail Cankul, Balıkesir Üniversitesi Rektörü Mahir Alkan, İvrindi Belediye Başkanı Recai Baydar, Karesi Belediye Başkan Yardımcısı Yusuf Hocaoğlu ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Yine 3 Eylül Çarşamba günü Balıkesir Sındırgı'da.
Kepsut Belediye Başkanı İsmail Cankul, beşincisini yaptıkları güreşlerle ilgili olarak KRT'ye yaptığı açıklamada 300'e yakın pehlivanın Kepsut'a geldiğini söyledi.
300'e yakın pehlivan bu er meydanında ter attı. Çok güzel güreşler oldu. 22 tane baş pehlivanımız vardı. İşte yarı finale geldik artık. Baş pehlivanlar yarı finalde. İnşallah güzel güreşlerimizi önümüzdeki yıl daha da geliştirerek, daha da büyüterek bu sporu destekleyeceğiz. Bu bizim atasporumuz. Her zaman söylüyoruz.
Kaymakam Hacı Asım Akgül de yapılan bu organizasyonu değerlendirdi. Kaymakam Akgül, bu etkinliklerin daha iyi güreşçilerin yetişmesi için bir imkan sağlayacağını ifade etti.
Alkış nerede güreşleri, alkış! Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin pehlivanı Yaşar Öztürk, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi pehlivanı Semih Turgut.
Güreşlerin finalinde Samsunlu Abdullah Güngör'le Kocaeli'den Faruk Akkoyun müthiş bir güreş çıkardı.
Evet, alkışlıyoruz.
Güreşin sonunda Samsunlu Abdullah Güngör başpehlivan seçildi.
Başın düşerse dara, gel belediye başkanımız Sayın İsmail Cankur'u ara. Ama akıl için ara, para için arama.
Başpehlivan Abdullah Güngör törenin ardından KRT'ye duygularını şöyle dile getirdi.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Kepsut Belediyesi'ne, Kepsut Kaymakamlığı'na teşekkür ederiz. Güzel bir organizasyon yaptığı için. Tabii en önemli teşekkürü bizim cefakar seyircimiz. Sabah ondan beri burada bizi burada hiç bırakmadan izleyen seyircimize teşekkür ederiz. Onlar olmazsa biz zaten buralarda olmayız. Bugün çok ünlü başpehlivanlar vardı burada. Recep Kara gibi, Osman Aynur gibi, Mehmet Yeşil Yeşil gibi, Serhat Gökçe gibi. Ama biz de bu sene Kırkpınar'da üçüncü oldum. Hedefim birincilikti ama bundan sonraki hedefim Kırkpınar'da birinci olmak. Bu benim sezonun ilk birinciliği Kepsut'ta aldım. İnşallah hayırlı olur.